Okulumuz Kahramanmaraş'ın önemli yazarlarından olan Necip Fazıl Kısakürek'in adıyla iki bin üç yılında Şehit Abdullah Çavuş Mahallesi'nde eğitim öğretime açılmıştır. Şehit Abdullah Çavuş Mahallesi şehrimizin en hızlı büyüyen mahallelerinden biridir. Okulumuz bu değişen çevre etkilerine rağmen eğitimin parlayan yıldızı olmuştur. iki bin üç iki bin dört eğitim öğretim yılında normal öğretime hizmet veren okulumuz, öğrenci sayısındaki artış nedeniyle daha sonraki yıllarda ikili öğretime geçmiştir. Okulumuzun veli beklentilerini karşılayabilmesi, çalışmalarında sonuca ulaşabilmesi ve mahallemizin sürekli büyümesi sonucu öğrenci sayısı iki bin dörtte beş yüz elli iki iken iki bin sekizde iki bin seksen ikiye ulaşmıştır. Okulumuz iki bin üç yılında ana sınıfları dahil yirmi iki şubede ders verirken iki bin sekizde şube sayısı elli iki olmuştur. Okul personel sayısı iki bin üçte otuz dört iken iki bin sekizde yetmiş yediye yükselmiştir. Okulumuzda yirmi altı derslik bir bilgi teknoloji sınıfı, birçok amaçlı salon, bir arşiv, bir fen laboratuvarı, bir kütüphane, bir müdür odası, iki müdür yardımcısı odası, bir memur odası, bir öğretmenler odası, bir rehberlik odası bulunmaktadır. Aynı zamanda yetmiş yedi personel, iki bin seksen iki öğrencisi ile tam gün, tam yıl kapsamında toplam kalite yönetimi felsefesini benimsemiş bir okul olarak eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuz iki bin yedi Mayıs ayında temizlik kriterlerinin uygun olması münasebetiyle beyaz bayrak almaya hak kazanmıştır. Beyaz Bayrak Projesi, öğrenci, öğretmen, personel ve velilerimiz tarafından sahiplenilmiştir. Koridorlarımızda bulunan sensörlü musluklarımız, öğrencilerimizin teneffüslerde sağlıklı bir ortamda su içmelerine imkan tanımaktadır. Koridorlarımızın temizliği, velilerimizin katkılarıyla alınan temizlik makinesiyle yapılmaktadır. Sınıfların her türlü materyallerle donanıma sahip olmasıyla öğrencilerin beklentilerini karşılayabilen, araştırmalarını rahatça yapabileceği tam kapasiteli fen ve bilgisayar laboratuvarlarımızla genç, dinamik, yenilikçi kadrosuyla gelecek nesil okullarının en önde gelen isimlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir.
Okulumuz rehberlik servisi, veli ve öğrencilerimizin ihtiyaç duyduğu her konuda yakın işbirliği içinde çalışmaktadır. Konu uzmanlarınca sunulan eğitici seminerler, öğrencilerimizin geleceklerini daha güzel planlamalarına yardımcı olmaktadır. Ders dışı eğitim faaliyetleri, öğrencilerimizin manevi doyuma ulaşmalarında önemli bir araçtır. Tiyatro, satranç, şiir, resim, futbol, voleybol, basketbol gibi alanlarda öğrencilerimiz okul ders saatleri dışında eğitilmektedir. Okul bahçemizde bulunan spor kompleksi, oyun alanları ve çok amaçlı salonumuz bu etkinliklerde öğrencilerimize olanak tanımaktadır. Bilgili, bilinçli gençler yetiştirmeye hedef edinen okulumuz, kütüphaneye ve kitaplara çok önem vermektedir. Bu sebeple kütüphanemizi zenginleştirmek için çeşitli çalışmalar yapmış, öğrencilerimize kütüphane üye kartları çıkartarak onların düzenli ve sürekli bir şekilde okul kütüphanesinden faydalanmaları sağlanılmıştır. Okumayan insan ölü bir deniz gibidir sözünü benimseyerek çocuklarımızı ölü denize dönüştürmemek için çaba sarf etmekte olan dinamik bir kadromuz vardır. Okulumuz idareci, öğretmen, veli ve öğrenci işbirliği ile maddi imkanlardan yoksun olan öğrencilerimize gerekli her türlü yardımı yapmada öncü olmuştur. Necip Fazıl Kısakürek İlköğretimokulu'nun geçmişi kısa olmasına rağmen getirdiği yenilikler ve kazandığı başarılarla her zaman önde olan bir okul olmuştur ve olmaya devam edecektir. Öğrencilerimizi geleceğe taşımak, onları yarınlara hazırlamak temel misyonumuzdur. Amacımız kendini bilen, vatanını, milletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip, saygılı bir insan potansiyelini geleceğimize kazandırmaktır. Bütün bu özellikleriyle Necip Fazıl Kısakürek İlköğretimokulu her kesim tarafından tercih edilen bir okul olmuştur. Geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımızı yarınlara hazırlamak için çabamız ve çalışmalarımız hep devam edecektir.